Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte öğretmencilik oynayacağız. Ben öğrenciyim, abim de öğretmen. Toplama işlemi sor sadece.
Tamam. Tahtamız burada arkadaşlar. Kolay sordum. Al bakayım.
altmış üç.
Ne alaka?
altmış üç.
Ne alaka?
Ay altmış iki. Şuraya yanlış oldu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beyni biraz çalışmıyor.
Kafam gitti biraz.
İstanbul'da mı uçtu?
Evet.
Evet arkadaşlar, elli ile altmışı toplasın.
<laughs>
Topla bakayım altmış ile elliyi. Elinle hesaplama. Zihinle yapsana. Zihnen toplam işlem bu.
iki yüz mü?
iki yüz mü?
Ay yüz on, yüz on, yüz on.
Ne yüz onu?
Orasını bilemedim.
Şaka yaptım, yüz ondu. Hadi bakayım.
Şurayı da sileceğiz arkadaşlar. Oraya da bir yapacağız. yüz on.
Evet. Ver kalem bana. Evet arkadaşlar. Hangi, ne yapsak? altmış ile altmışı toplasın. Gittikçe zorlaşıyoruz. Topla bakayım sen bunu. Evet arkadaşlar, altmış ile altmışı topla dedim. Elif İkra'ya. altı altı kaç?
altı altı on iki.
Tamam o zaman yaz.
yüz yirmi.
Tamam. Evet. O da doğru. Şimdi yüz seksen yüz seksen. Evet, yüz seksen yüz seksen topla bakayım.
Toplama işlemi şöyle.
Koymadın.
Sen koy o zaman. Hadi.
sekiz sekiz var.
Elini hesaplama.
Hesaplamadım böyle.
Ellerini bana ver. Ellerini bana ver.
Şunu da kalem tutuyorum yalnız.
Tamam hadi hesapla. Bak elini hesaplayayım deme. Hile olur. Bu zihinden toplama işlemi.
Şurasını buldum. Bir dakika.
Neresini?
on altının altısı elde var. bir, iki, üç.
Evet.
bir geldi. üçtü.
Hmm. Dur. sıfır, sekiz, sekiz, on altı, on altı, altı elde var bir onluk. Yanlış. Kardeşim bak. bir. Bir daha. üç mü eder?
iki, iki, bir de elde altı. Ama üç.
Tut sen şu kamerayı. Bak şimdi. Bak. sıfır aşağı. Evet. sekiz, sekiz, on altı. Elde var bir onluk. Burada da yüz seksen ne? Dur. Mesela yüz seksen ile yüz sekseni mi topla dedim?
Evet.
Ha tamam o zaman doğru. Evet. Evet arkadaşlar ben yüz seksen ile sekseni topla dedim galiba. Yanlış yaptım.
İstersen sen kamerayı tut, ben yazayım.
Yok.
Tamam.
Hadi yaz. Sen yaz.
Tamam. Ne?
Ya da yok ben yazayım. Dur hile olur.
Tamam öğretmen. Sonuçta sensin.
Dur. yetmiş ile yetmişi toplayacaksın. Evet toplama işlemi bu tarafa. Hayır. Bu tarafa. Bu, bu kutunun içine yazacaksın. Al. Topla topla. Böyle daha da zor. Böyle daha da zor.
yüz kırk.
Dur bir dakika. Evet. Dur hesaplayayım. yedi yedi on dört. Tamam doğru. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.